Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kardeşimin hesabına bakıyorum. Evet, Kızıl Toprak. Mükemmel isim. Şöyle. Kardeşim de yedek hesabıyla yanıma geldi. Kardeşimin adı Asaf. Ama neden şey hemen söyleyeyim. Adı şundan. Dur, görevliler alta geliyor. Görevsizler üstte. Tamam.
Benim karakterlerimi göstersene.
Gösteriyorum şu an. Oha lan.
Ne oldu?
Oha.
Ne?
Neyse. Bugün kardeşim de bu etkinliği bitireceğiz. Sonra bir tane daha video çekeceğim ama o video bununla birleşik olmayacak. Evet.
Önünde ben oynuyorum. Leon'la oynasam mı?
Spike'ı var. Böyle 6000 kupa ve 35 karakteri var. Hemen seç. Hazırım da.
Biliyor musun Edgar 10 seviye bunda.
Tamam.
Edgar 10 seviye.
Şimdi bakın. Aa, 2 ve 2 ve 2 mi oynatıyor?
Evet.
İyi, güzel o zaman. Şimdi dur, ben onu alırım. Sen almışsın. Buradan gelirse diye şöyle.
Aha.
Hop. Şöyle şunu attım. Asist yaptım.
Ne demek?
Dur lan, asist öyle yapılmıyor dedim. Asist şey, pas gol.
Aa. Evet.
Pas atıyorsun, pas attığın kişi de gol atıyor. Bana ver. Sen de bana mı?
Evet.
Musin. Al onu.
Ne yapıyorsun? At at.
Dur. Ya.
Oğlum sen atladığında niye atmıyorsun?
Oğlum şey, zamanı tutturamadım. Anneanne geliyor. Tut sen, tamam mı? Oğlum.
Sen daha güçlüsün.
Kardeşimin hesabı ya arkadaşlar. Hiç Spike alışık değil.
Sen çünkü Onu
Ha, bana vuramaz ki. Topu ona attım bana vuramasın diye, sonra da öldürdüm. Fizik. Daha demin bana diyordun ya lan.
Oğlum adam yanımda yanımda.
Benim de yanımdaydı.
Senin önündeydi.
Ananı. Senin de önündeydi.
Benim önümde değil, yanımdaydı.
Uy. Tamam, yanındaysa daha kolay.
Hayır.
Lan.
Altından olsaydım şey olur.
Oy, hiper şarjım mı? Ultim bir fullensin de.
Hiper var. Bakın hiper
Aa, biz kazanıyoruz lan.
Evet. Ben de topu aldım. Atayım mı?
Selam.
At bakayım.
Geber. Sen de öl. Öl lan. Aa, Spike'la çok pis combo oluyormuş lan.
Ne?
Spike'la çok güzel combo oluyor.
Ne?
Evet arkadaşlar, birinci zaferimizi aldık. Bakalım.
Madem
Aga be.
Ne oldu?
Ender. Ya şunları ben bir değiştireyim.
Bana da
Bu ne? Ha tamam, bu daha iyi. Spike süper özelliğini kullandığında özelliğini etki. Güzel.
Bak ben buna Bak ben buna aldım.
Aa, bu daha iyi, bu daha iyi. Patlayan yumak.
Ben bunu aldım.
Tamam. Patlayan yumak. Spike her yöne 3 dalga diken fırlatır. 3 dalga diken fırlatır. İsabet eden dikenleri yok. Yaşam bitkisi Spike.
Pearl oyna, Pearl'le. Oğlum Pearl'le oynasana.
Aa, çok güzel bu. Tamam.
Pearl'le oyna.
Yok, böyle çok güzel yaptım. Hadi hazırım de.
Hazırım diyorum da bak.
Ne olmuş? Dur. Bir dakika. Ne diyor? Maça başlanılmıyor. Şu anlık mücadele. Ha.
Ne oldu?
Aga be.
Ne oldu?
O zaman bak sen bensiz oynayacağım biraz, tamam mı?
Niye?
Ha?
Niye?
Şey diyor.
Ne?
Ben bir maç daha kazanıp geleceğim.
Tamam.
Evet. Aga be, kardeşimden ayrıldım.
Kardeşimin adı Asaf ama ona hesabı ben verdiğim için adı Akif Kral'dı. Yanıma Shadow geldi lan. Bu Shadow'la ben bir kere oynadım. Güzel adam.
İşte o şimdi.
Sen tanıma.
Şurada bu bir tane yerleştirdim böyle.
Shadow'da bütün karakterler vardı.
The nedir? Oğlum nerede var? Ben de o kadar karakter var. Piper var mı?
Bak var ya.
Ha.
Oh! Oğlum.
Ne?
Çok pis tuttum lan. Ya bak.
Ne ki?
Ya hayır.
Onlardan
Marek. Marek 66. O ne lan? O nasıl isim oğlum?
bana kalkmış.
Şuraya Spike kaktüsü koydum. O falsolu gidiyor lan harbi. Evet. O kaybetti.
Ya niye böyle yapıyorsun?
Ne yapmam lazım? Aa, sonsuz canmış lan bu.
Ne?
Tamam, Shade'le alırım maçta ya.
Ne soslu?
Sonsuz maçmış. Oğlum ben mal gibi Frank almadım. Gittim Shade seçtim. Karşıda Leon var. Ben Shade.
Ha!
Oha!
Anladım ben. Ben buraya geldim diye.
Evet ondan.
O yüzden yani.
O yüzden işte. Ya gerizekalı Poco. Gerizekalı Poco. Oğlum Leon sana dokun. Ananı. Leon. Adam yürüyerek gol attı lan.
Bak efsaneviden bambunu çıkarttı. Bir tane daha efsanevi çıkmıştı.
Tima ananı. Senin ben var ya. Çok güzel oynuyorum.
Evet.
Baya güzel. Oğlum 2 maç 8 dakika mı sürdü?
Nasıl oğlum? Ya yeni karakter var.
Ananı bak çocuk adam.
Küçük adam.
Ananı.
Oğlum yanıma gerçekten de adamda dünya şampiyonluğu var.
Oğlum 600 canım. Benim. İlk önce bir Frank alayım da. Frank kaç canlı sende? Uy 12.000 tamam. Frank'le alırım o zaman ya. İnşallah alırım. İnşallah. 13.400 canı var. Supra. He, Supra.
Lord. Lord.
Aa oğlum şuna bak lan. Aa çok güzel lan.
Hadi bu.
Aa bayağı güzel.
Ben şansım oldu.
Kostüme bakın lan, çizgi film. Ya.
Ne çizgi film?
Çizgi film kostümü var adam.
Ne?
Bak.
<laughs> Allah'ım. Çizgi film bu.
Ya oğlum.
Biz de kaybettik.
Aa. Oğlum.
Ben kazanayım mı?
Ya Muhsin girme o maça. O maça girme.
Niye?
O kutu veren maça benle gireceğim.
Ha.
Kazandın mı hiç?
Yok.
Hepsini kayıp mı ettin?
Evet.
Tamam. Çok geri. Aa, hayır Leon. Aferin lan.
Ne oldu? Niye aferin? O zaman aferin etti başına.
Bak Leon beni kurtardı.
Aferin biliyor musun? Aferin. Adamımı kurtar işte böyle. Benim adamımı kurtar, tamam mı?
Bak döverim seni, bana cici yapma.
Cici cici.
Ananı, ananı. Tamam.
Oğlum sen niye Piper'ı seçmiyorsun?
Zaten hiper şarjım var ya.
Hiper şansım var, onun da var.
Git gel.
Git gel git gel.
Hop şöyle git. Şöyle gel. Attım.
Ha şimdi kazan.
Şu ananı.
Aa. Aa. Ne diyormuş?
Canı azken daha çok vuruyordu ya. Allah kazandı. Kazandım nasıl?
Tamam gel.
Bakalım ne çıkacak.
Bu. Efsane.
Efsanevi çıkarsa bak. Ne gülerim lan.
Oğlum ben de efsanevi çıkartmıştım ya.
Oğlum efsane.
Allah.
Çok güzel bir şey çıktı. Kabul et.
Bir dakika.
Spike'ı güçlendireyim mi?
Yok.
Şöyle Spike seçtim.
Oğlum bu şey niye seçmiyorsun? Neydi?
Sonra bu yaptım.
Fırını niye seçmiyorsun oğlum?
Tamam, bu falsolar işte, evet. Bu da buydu aynen.
Oğlum bunu niye seçmiyorsun?
Ya dur.
Bir dakika. Pearl'ü niye seçmiyorsun? Pearl'ü niye seçmiyorsun? Pearl'ü. Pearl'ü niye seçmiyorsun? Pearl'ü. Benim çaldığım birazcık azaldı. 24.
Tam benimki de 5. Hadi hazırım da. Evet arkadaşlar.
Bak bunu biz de 15 tane mi kutu açacağız.
Bayağı açacağız.
Oğlum
Ay şimdi ne?
Almila var ya, Almila.
Siz tanımazsınız.
O da bu oyunu oynuyormuş.
Oha.
O da bu oyunu oynuyormuş.
Aa, knockout. Dur bekle. Knockout benim işim. Oğlum şuna bir gelemedim.
Koy koy.
Arkadaşlar Spike'ın ses geliyor. Sesi öyle bir kalın ki oğlum. Ya geri zekalı ölme ona da.
Oğlum Frank koskoca. Ben olsam Spike burada 2 dakikada Barley'i yok ederdim. Frank'i yok ederdim de.
Aynen canın 10.000. Benim 6.000. Al.
No.
Benim canım 6.000. Aa sonsuz canlı değil mi?
6000 mi?
Doğru doğru tamam.
Ne sonsuz canlı?
Bir şey yok.
Sonsuz kere bunu yapıyoruz.
Hadi al. Al ağlama hadi.
Aferin köylü. Aa, oğlum ben günlük onda yerine bunu açıyordum.
Dur lan bunda şey de güzel.
Bedavaya kutu. Bedavaya kutu.
Geç.
Ben de kaç aldım bir şey. Neyi seçeyim? Edgar'ı seçeyim.
Tamam.
Alırım ben.
Tamam diğerleri de zaten. Dur bir dakika.
Sen benden kralsın. Niye söyleyeyim mi? Bak burada tacı var biliyorsun. Niye söyleyeyim mi?
Ha.
Çünkü bende Spike var. Şey var, Pearl var. O yüzden benim hesap kral.
Tamam sus.
Burada da Spike var. Şu an burada Pearl çok iyi. Usta.
Tamam.
Burada Pearl usta.
Oğlum bu nasıl bir şey lan?
Değil mi?
Ha bu sıcaklamaydı değil mi tam? O ısılandı. Kalkan açtı lan. Aa kalkan açtı. Aa çok güzelmiş lan Pearl. Anne.
Pearl sende yok ki. Nasıl?
Ha?
Pearl sende yok ki.
Var.
Yok. Kalkamaz.
Anne.
Sonsuz kere yapıyorum bunu. Senin çok kere yapmadım.
Biliyorum herkes öyle. Şimdi bu daha iyi diye biliyorum.
Yanında Rose de vardı. Ha, onda şey var.
Tamam bu. Onu da bunu seçelim.
Tamam, bu daha iyi. Bununla da bunu seçelim. <clears throat> Mükemmel ya.
O vurma şeyini niye seçmedin?
Hı? Onu seçtim.
Hayır, o vurma şeyi de bu daha kötü. Adamı vurduğunda seviye geri itiyor.
Ne yalan atıyor.
Evet. İstersen test et. Gidip geldi. Mal oğlum bana vurduğunda
Onun adı 8 bit değil mal. Ananı. Ananı ananı.
Ne?
Ona da ölmezsin.
Ana. Bak.
Az kalsın ölüyordun. 600 canın kaldı 8 bite.
8 bit alıyor.
Daha demin zaten ölmem diyordu. Şimdi diyor ki 8 bit ölüyor.
Süper şarjım doldu.
Ultinin de dolması lazım.
Doldu ki.
Tamam kullan. Ya kullan o zaman, ne bekliyorsun?
Oğlum bir dur. Daha yeni geldi.
Ya gerizekalı, yarım saat kullansana.
Tamam.
Lan git, öldürüyorlar seni.
Oğlum bu.
Öldün.
Tekrar bir tur daha var.
Ha, oğlum sen geri. Şimdi kullanma, tamam mı?
Niye?
Dur bir, benim de ultim olsun, combo yaparız.
Combo. Ölme sakın. Sen gizemlisin. Destansı bile olmuyor.
Al.
Hatta süper ender.
Ya. Hadi kullan.
Ama doğru.
Kullan kullan, şimdi kullan.
Kullanıyordum.
Gerizekalı mısın oğlum sen?
Kullanıyordum. Kullanıyordum.
Sen mal mısın?
Ya kullanıyordum. Dedim.
Arkadaşlar. Bu çocuk bir gerizekalı.
Sensin oğlum.
Ya mal son dakika nasıl yenildi? Neyse. Meeple duvarları. Buradan bu. Buradan bu.
Ay ben de 8 bit seçiyorum.
Buradan da bu. Tamam, hazır.
Oğlum Miko geldiğinde o şey kaçabilir.
Ha?
Miko karşıya geldiğinde.
Ya Miko gelmezse?
Oğlum Miko geldiğinde.
Gelmedi.
Gelmediğinde ben de 8 bit.
Ananı Dynamite da geçebiliyor.
Ne?
Ha.
Ya doğru. Bak ben sana dedim.
Belki o Miko olsaydı. Ne oldu lan? Dal adam. Gerizekalı mısın?
Ya oğlum 8 bit yavaş. Ayakları minnak.
Ya gerizekalı mısın sen?
Böyle oldum.
Daha demin 8 bit öldürünce 8 bit tarıyor diyor. Şimdi diyor ki 8 bit yavaş. Ayakları minnacık.
Minnak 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 ölmüş. Ben de ölmedim.
Geriz.
Oğlum hiper şarjı doldu dedim.
Lan 8 bitin hiper varmış. Lan oğlum niye dolduruyor? Oğlum bu sefer kazanacağım lan.
Evet kazandım.
Sert iniş tamam. <laughs> Direkt hazırdı.
Sen Edgar.
Carl.
Ben kardeşim.
Evet arkadaşlar.
Ha oğlum.
20 dakikadır videodayız. Ve bu geri zekalı yüzünden yarım saattir bir maçı kazanamadık. Aa dur bekle, ben bu çalıda saklanırım.
Oğlum.
Gelirlerse de döverim. Ananı. Ya.
Efsanevi.
Ya bana ne?
Ultim oldu. Benim de
Dur. Saklan saklan. Ananı or ananı.
oğlum. Edgar'ın canı az. Niye? Ya canı azken niye vurmuyorsun?
Vurursam ben öleceğim.
Hayır.
Ya hayır.
Ben kime diyeyim?
Ha dur, hiper şarjım doldu. Bekle. Sadece ultimi bekleyeceğim. Hayır.
Oğlum.
Ananı. Ya gerizekalı.
Ya oğlum hadi.
Gerizekalı.
Ya böyle seç, böyle. Spike'ı seç.
Gerizekalı da.
Hemen Spike'ı seç. Seç. Allah, ben neyle oynayacağım? Dur bir de bas.
Seç Spike'ı.
Yok hadi hazırım de. Arkadaşlar.
Bu gerizekalı.
Eğer kızıl toprak diye biri görürseniz ilk önce onu alın, kupayı hızlı kasarsınız, tamam mı?
Niye ilk önce beni? Oğlum ben de oynayacağım. Spike'la oynayacağım ya da. Max'la oynayacağım filan belki.
Lan yarım saattir bizi kaybettiriyorsun ya.
Demin kazandım ya.
Ananı.
Demin sen kaybettin ya. Ölmüştün ya.
Sen ikisini de kaybetmiştin. Ananı. Ananı. Ölmemi sen karar veriyordun da.
<laughs> Gel oğlum gel.
Dur ben hiper şarj dolduracağım. Ah.
Oğlum sen sakın mı?
Ah dur.
Edgar yaptı.
Edgar Ringaraftu mu diyor? Ananı.
Oğlum ben burada Max olsam direkt adama tek atarım.
Ben hiper şarj dolduruyorum.
Edgar yok zaten.
Hiper şarj.
Doldu mu?
Yo.
Oğlum. Adam oldu mu?
Ah dur.
Kaç kaç.
Dur. Hayır. Ya.
Ya.
Gerizekalı, sen sabahtan beri bahane uyduruyor. Bana ölme diyor.
Ya.
Arkadaşlar bu 16. maçımız falandı.
Bak.